Evet arkadaşlar, Yatırım Abi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle en çok merak edilen diğer bir hisse olan Hektaş'ı inceleyeceğiz. Hektaş, geçtiğimiz Kasım ayının ortalarında pozitif trendini bitirerek negatif trend sürecine girmişti. Hektaş'ın geçmişine bakacak olursak, 2022 Mart ayında yaklaşık 5 lira olan hisse, 2022'nin Kasım ortalarında 51 lira 30 kuruş seviyesine kadar yükselmişti ve tam olarak 10 katlık bir artış sağlamıştı. Sonrasında gelen satışlarla beraber hissenin fiyatında oldukça büyük düşüşler görüldü ve hisse negatif trend sürecine girdi. Hissenin güncel grafiğine baktığımızda mavi ile belirtilen hareketli ortalama grafiği yeşil, yani 7 günlük hareketli ortalama grafiğinin hemen üstünde yer almaktadır. Ve hissenin fiyatı şu anda 99 günlük hareketli ortalama grafiğini destek olarak kullanmaktadır. Burada dikkat ederseniz mavi ve yeşil barlı grafikler aşağı yönlü hareket izlemektedir ve önümüzdeki günlerde 99 günlük hareketli ortalama grafiğini kesme ihtimali bulunmaktadır. Bu aslında bir negatif trend örneği olarak görülebilir. Önümüzdeki günlerdeki Hektaş hissesinin kapanışları çok önemlidir. Eğer ki hisse fiyatı bu kırmızı ile belirtilen 99 günlük hareketli ortalama grafiğini keserse büyük düşüşler görülebilir. Tamamen önümüzdeki günlerdeki Hektaş'ın kapanışları Hektaş'ın geleceğini belirleyecek diyebiliriz. Ama şu an için bir pozitif trend söz konusu değildir. Negatif trend söz konusudur. Önümüzdeki günlerdeki Hektaş'ın kapanışları kaderini belirleyecektir diyebiliriz. Benim bugün için Hektaş hakkında anlatacaklarım bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Yatırım Abi kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hisse analizinde görüşmek üzere.